Şimdi konu sıralamasına göre araçların tescil işlemlerini görelim. Tescil aracın bir yere kaydedilerek ruhsatlanması demektir. Değerli arkadaşlarım, araçlar motorlu araç ise mutlaka belirli bir yerden tescil edilmesi gerekiyor. İlk defa tescile tabi olan bir araç imalat yapıldığında fabrikanın ambarlarında bekliyorsa depolarında. 1, 2. Dış ülkeden kendisi tescil edilerek ruhsatını alarak ülkemize girdiyse ve motorsuz araçlarsa tescile tabi değildir bunlar. Ne zaman ki bu araçlar trafiğe çıkacak, satışa geçtiği zaman tescil edilmesi lazım. Türk Silahlı Kuvvetlerine ait askeri araçlar Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından tescil edilir. Tarım sektöründe kullanılan zirai aletler Ziraat Müdürlüğü tarafından, müteharrik vasıtalar edilmiş iş makineleri Ticaret Odaları tarafından tescil edilir. Bunun dışında resmi ve ticari bütün araçlar Trafik Tescil Denetleme Şube Müdürlüğü tarafından tescil edilir. Arkadaşlar, tescilde söyleyeceğim şu. Bir araç iki yerden alınır. Ya hiç kullanılmamıştır, tescile tabidir ya da tescilli bir araçtır. Yani ruhsatı, trafik belgesi, plakası çıkmış araç ikinci el araç diyoruz bunlara. Gümrükten bile girse bu araç yurdumuza ya yeni sıfırdır ya kullanılmış ikinci eldir. Tescil yaptırabilmek için birinci maddemiz ilk defa tescile tabi bir aracı alanlar diyelim ve gümrük girişi yapılan araçlar. Gümrük girişi yapılan araçlar 3 ay içinde tescil edilirler. 3 ay, süresi 3 ay. Gümrükten giriş yapıldı. Birinci ay, ikinci ay, gümrük şehadeti kesilir. 3 ay içinde siz kalıcı trafik belgesini, ruhsatını ve plakasını alacaksınız.
Fabrikadan bir araç aldınız veyahut bayiden, plakasız, yeni, 3 ay içinde yaptırmanız lazım. İkinci kural. Tescilli aracı alanlar, ikinci el dediğimiz tescilli aracı alanlar ise bir ay içinde tescil ettirmeleri gerekir. Bir ay. Süresi bir ay. Noter satışıyla ikinci el dediğimiz beğendiğimiz aracı aldığımızda noterin satışından itibaren birinci ay dolar dolmaz bir ay satan kişinin size devretmesi, sizin de devir almanız lazım. Ondan sonraki satışlar bir nevi geçersizdir. Yani noter bir aylık size kefalet vermiştir. Arkadaşlar, tescil için ne gerekiyor? Bir kere yeni bir aracı aldığımızda bunun paravanma faturası bir dosyaya koyarız. Aracın teknik belgesi üzerindedir. Aracın karayolu kontrol belgesi üzerindedir. Bunları verdiğimiz zaman bize bir tescil belgesi, yani aracımızı bizim üzerine kaydeder. Kime aitse buna biz tescil, ruhsat diyoruz. Ama sadece ruhsatla araç kullanamaz. Bunun yanında buna trafik belgesi verilmesi lazım. Bunun için de gideriz aracımızı muayene yaptırırız. Bir. İki, aracımızın mali sorumluluk sigortası dediğimiz trafik sigortasını yaptırırız. İki, götürür bu belgeyi verdiğimiz zaman bize bir trafiğe çıkış tarihini itibar eden ve aracın muayenesini gösteren ikinci bir belge verirler. Bunun adı trafik belgesidir. Sadece ruhsat dediğimiz tescil belgesiyle araç kullanamaz. Bunun yanında trafik belgesinin de bulundurması lazım ve aracın sigortası da mutlaka trafik yanında bulunması lazım. Trafik belgesiyle birlikte soğuk mühürlü 2 adet de bize araç plakamızı verirler. Aracın uygun yerine ön ve arkasına taktırarak aracımızı güle güle kullanırız arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, tescille ilgili tesciller geçici tesciller de vardır. Bunlardan geçici trafik belgeleri adı altında ekranda da gördüğünüz gibi geçici trafik belgeleri henüz daha tescili yapılmamış, tecrübesi yapılacak araçlar, deneyimi yapılacak araçlar veyahut da bir yerden bir araç aldınız. Örneğin İzmir'den araç aldığınızda Kocaeli iline getireceksiniz. Tabii ki plakasız ve ruhsatsız getiremezsiniz. Aracın trafik sigortasını yaptırarak o ildeki aldığınız trafik tescile giderek beyanınızı bildirirsiniz. Size bir belge verirler. Geçici trafik belgesi. Bu geçici trafik belgesi B belgesi arkadaşlar. Soru olarak çıktığı için şuraya yazıyorum. B geçici Trafik belgesinin süresi 30 gündür. Belgesi 30 gündür süresi. Yani bir yurt içinden araç aldığımızda 30 gün içerisinde geçici trafik plakamızı alırız. Bir yerden bir yere getirdiğimizde 30 gün içerisinde kalıcı olan gerçek plakamızı, trafik belgemizi ve ruhsatımızı üzerimize geçirmek zorundayız. Geçici trafik belgeleri gümrükten alındığında gümrük geçici trafik belgeleri, günlük ve aylık, işte saatlik geçici trafik belgeleri de vardır. Bunlar çok önemli konular değil. Ancak şu tescil plakalarından bahsetmek istiyorum. Araçların plakaları bir nevi aracın tanınma işareti ve adresidir. Şu plakalı araç. Kırmızı bir araç diyeceğimize şu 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 plakalı araç kırmızı renk demek daha uygun adresi belirtir. Arkadaşlar tescil plakaları böyle motosiklet gibi, mobilet gibi araçlarda bir adet arka çamurluğun üzerinde monte edilmek üzere gerekmektedir. Ama diğer dört tekerlekli motorlu araçların tümünde biri öne, biri arkada olmak üzere tescil plakaları 0,70 mm kalınlığında ince, dikdörtgen şeklinde alüminyumdan, bakırdan, efendim saçtan, tenekeden olabilir. Ve bu tescil plakaları aracın ön ve arkasına uygun yerlere kaymayacak, düşmeyecek, yola değmeyecek şekilde monte edilmelidir. Arkadaşlar tescil plakaları ilgili yine slaytımızdan efendim sizlere renklerini göstereceğim ama araçlarda bakın plakalarda örnekler verilmiş. Burada genelleme olarak araçlarda, plakalarda en büyük özellik hangi ülke ise o ülkenin plakanın en başında ülkenin kendi kısaltmış ismi yazar rumuzu. TR. Almanya ise Deutschland D. Fransa ise F. İşte Avusturya ise A gibi bu şekilde söyler. Ondan sonra harf ve rakam grupları gelmektedir. İşte rakamlar ve harfler hangi ile aitse 06 Ankara iline, işte 41 Kocaeli gibi örnek veririz. Rakam grupları, o rakam gruplarından kaçıncı araçtır diye. Bunlar çok detaylı şeyler. Arşivlemede trafik tescil tarafından daha güzel arşivde kullanılıyor. Bizim bileceğimiz resmi araç plakasının rengi nedir? Hususi ve ticari araç plakasının rengi nedir? Şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar resmi araç plakaları siyah plakadır ve beyaz yazıyla yazılmıştır. Resmi olmayan hususi ve özel amaçlar, ticari araçlar beyaz plakadır ve üzerine siyah yazıyla. Efendim, büyükelçilikte görevli olanlar işte beyaz üzerine efendim yeşildir. Emniyet mensuplarına ait araçlar mavi üzerine beyazdır gibi gördüğünüz gibi. Mesela tecrübe yapılacak bir geçici plakalar bu.
Diyelim ki bir araç imal edildi, otobana çıkacak. Trafik sigortası yapılarak o araç firması tarafından efendim T tecrübe plakaları takılır ön ve arkaya. Bu geçici plakalar işte alüminyumdan olabilir, kartondan, mukavvadan olabilir. İleride çünkü alınacak ilgililer tarafından ve tecrübesi yapılacaksa bu efendim geçici plaka kalıcı ruhsat çıkınca kadar aracımızda bu kullanılır. Arkadaşlar işte sakatlara ait, bedensel özürlere ait olsa yine ülkemize en başa gelmek şartıyla sakat arabası ve yine işte 16 Bursa'nın efendim il kodu ve araç sıralaması kaçıncı sırada olduğu bildiriyor. Benim burada duracağım kırmızı plakalı araçlarla ilgili arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığına ait olan personelin plakası CB, Cumhurbaşkanı'na ait 0 ama Cumhurbaşkanı'na ait değil. Başkanlığı araçları. Danışmanı olabilir. Görevliler olabilir. Ama şurada Cumhurbaşkanı makam aracına verilen plaka, bakın hiçbir burada şey yok. Özel bir kırmızı, altın sarısı yaldızla işlenmiş çerçeveler var. Şurada büyük bir yıldızın etrafında da 16 tane yıldızın olduğu görülür. Arkadaşlar bu Cumhurbaşkanlığı forsu adını da alır. Cumhurbaşkanlığı bayrağında da forsunda da aracında da bu vardır. Bunun bir anlamı vardır. Hepinizin bilmesini istiyoruz. Ülkemizin bugünlerde buna çok ihtiyacı var. Bunun anlamı bugüne kadar Türk devleti olarak tarihte 16 tane Türk devleti kurulmuş, türlü nedenlerle yıkılmış, 17.si ortadaki yıldız güneşe parlayan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bir daha yıkılmaması temennisiyle böyle bir Cumhurbaşkanlığı makam aracına verilen plaka tahsis edilmiştir. Cumhurbaşkanlığı forsu. Biliyorsunuz Cumhur halk, başkanı halkın başkanı demektir. İşte bölünmez bütünlüğümüzün simgesidir Cumhurbaşkanlığı forsu arkadaşlar. Arkadaşlar işte Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, bakanlığa ait plaka, bunları Başbakanlık sıralamasını yapar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve Komisyon ve başkanlığına verilen plakalarda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin baş harfleri kısaltılarak verilmiştir. Burada rektörler, emniyet müdürleri ve kaymakamlara ayrılan beyaz üzerine kırmızı plaka, işte bakanlık müsteşarlarında beyaz üzerine efendim başında ili yazmıyor çünkü Ankara'da oldukları için efendim sıralama 0004 hangi bakanlığın müsteşarına aittir, 01 hangisi ait, onu şahsen ben de bilemiyorum. Çok şeyde bizim konumuzun dışında olaylar. Efendim bir insan kendi adına Araç plakası alabilir mi? Evet, alır. Fakat para karşılığında alır. Aldığı ilin mutlaka il kodu yazacak, başına ülke numarası gelecek ve işte olgu mu, şirket ismi yazabilir, sıra numarasını da alacak. Verilebilir. Arkadaşlar şu da aşağıda gördükleriniz belediye araçlarına ait olan veyahut da karayollarına ait olan, Türkiye Cumhuriyeti Karayollarına ait olan işte araçlarımıza verilen plakalarımızı görüyoruz. Arkadaşlar şimdi araçlarda ayrım işaretleri dediğimiz küçücük bir konumuz var. Taksi otomobillerin tepesinde tepe lambaları hem ön hem arkadan taksi ibaresi yazacak şekilde sarı ışık verecek ve beyaz ışık verecek şekilde ayarlanacaktır. Dolmuş otomobillerde zıt renkte bir kuşak, siyah renk olabilir veyahut da muhtelif renkler olabilir, olacaktır. Ayrım işareti bunlardır. Bir de okul taşıtlarında daha önce anlatmıştım okul taşıtları, servisleri, araçlar konusunda. Dur işaret lambası ve arkasında bir engel işaretinin okul taşıtı ibaresi yazan ayrım işareti olarak bulunmak mecburiyeti vardır. Arkadaşlar sürücü adaylarında ise sürücü kursunun ismi ve telefon numarası aracın ön kapısının sol ve arkasında yazacak. Tepede ise sürücü adayı adı altında bir ayrım işareti olacaktır. Sizlerle eğitim yaparken zaten bu olayı siz yaşayacaksınız arkadaşlar. Geniş ve eğer uzun araç özel izinle karayolları genel izin aldıysa, işte çok geniş araçlar var, çok yüksek yük taşıyorlar veyahut uzun. Bunlar Ankara'dan izin alarak yola çıkabilirler. Özel eskort eşliğinde bunların da geniş ve uzun araç ibaresi yazan işaretleri olacaklar.